Uzay, parlayan yıldızlardan uzak gezegenlere kadar bizi her zaman büyülemiştir. Dünyanın ötesindeki bu uçsuz bucaksız boşluğun inne göz ardı edilemez bir cazibesi var. Peki ama çıplak gözümüzle görebildiklerimizin ötesinde ne yatıyor? Evren en karanlık, en uzak köşelerinde hangi sırları saklıyor? İşte karşınızda James Webb Uzay Teleskobu, insanlığın gökyüzündeki en güçlü gözü. iki bin yirmi bir yılının Noel gününde fırlatılan James Webb Uzay Teleskobu veya kısaca J W S T, on yıllarca süren planlamanın, uluslararası işbirliğinin ve bilimsel hırsın bir sonucudur. Bilgiye olan doymak bilmez susuzluğumuza ve evrenin gizemlerini çözme arzumuza bir kanıttır. Mühendisliğin bu inanılmaz başarısı yalnızca daha büyük bir teleskop değil, aynı zamanda bir zaman makinesi, bize milyarlarca yıl öncesine bakmamızı ve evreni bebeklik döneminde görmemizi sağlıyor. J W S T'nin birincil görevi, evreni kızılötesi ışıkta gözlemlemektir. Bu, Selefi Hubble Uzay Teleskobu'nun yalnızca sınırlı ölçüde yapabildiği bir şeydi. Bu çok önemlidir çünkü en eski yıldızlardan ve galaksilerden gelen ışık, evrenin genişlemesi nedeniyle kızılötesi spektruma doğru gerilmiştir veya kırmızıya kaymıştır. Sizden uzaklaşan ve korna çalan bir araba hayal edin. Ses dalgaları uzar, perdesi düşer. Aynı şey ışık için de geçerlidir. Bir galaksi ne kadar uzaksa, bizden o kadar hızlı uzaklaşıyor ve ışığı spektrumun kırmızı ucuna o kadar çok geriliyor. J W S T'nin kızılötesi yetenekleri, erken evrene bakışımızı engelleyen geniş gaz ve toz bulutlarının içini görmemizi sağlıyor. Bu bulutlar görünür ışığa opaktır, ancak kızılötesinde şeffaftır ve bu da J W S T'nin daha önce görüşümüzden gizlenmiş bölgelerde yıldızların ve galaksilerin doğumuna tanık olmasını sağlar. Sanki bir peçeden bakmak, bildiğimiz şekliyle kozmosu şekillendiren karmaşık süreçleri ortaya çıkarmak gibidir. J W S T'nin birincil hedeflerinden biri, yeniden iyonlaşma dönemidir. Büyük patlamadan birkaç yüz milyon yıl sonra meydana gelen bu dönem, evrenin sıcak, yoğun bir parçacık çorbasından ışıkla dolu şeffaf bir kozmosa geçiş yaptığı anı işaret ediyordu. J W S T, bu dönemi inceleyerek ilk yıldızların ve galaksilerin nasıl oluştuğunu ve evrenin evrimini nasıl etkilediğini anlamamıza yardımcı olacaktır. Ancak J W S T'nin görevi yalnızca uzak geçmişle sınırlı değil. Aynı zamanda Güneş sistemimizdeki gezegenlerin, ayların ve diğer gök cisimlerinin benzeri görülmemiş görüntülerini sağlayarak evimize daha yakın nesneleri incelemek için de donatılmıştır. Kızılötesi görüşü, Jüpiter ve Satürn gibi gaz devlerinin kalın atmosferlerine nüfuz ederek dönen fırtınalarının ve gizli katmanlarının dinamiklerini ortaya çıkarabilir. Şöyle düşünün. Yağmur ormanını havadan incelemeye çalıştığınızı hayal edin. Görünür ışık size yalnızca yoğun kanopiyi gösterir, ancak kızılötesi, yaprakların içini görmenizi ve altındaki karmaşık ekosistemi ortaya çıkarmanızı sağlar.
J W S T tarafından yapılan en dikkat çekici keşiflerden biri, büyük patlamadan sadece birkaç yüz milyon yıl sonra var olan galaksilerin tespitidir. Bu galaksiler o kadar uzaktadır ki, ışıkları bize ulaşmak için on üç milyar yıldan fazla yol kat etmiştir ve evrenin henüz bebeklik dönemindeyken bir bakış sunmaktadır. Bu erken galaksiler kendi galaksimiz Samanyolu'ndan daha küçük ve daha az küçüktür. Ancak inanılmaz derecede aktiftirler ve çok hızlı bir şekilde yıldız oluştururlar. J W S T'nin bu galaksileri gözlemlemesi, erken evrende galaksi oluşumunu yöneten süreçlere ilişkin değerli bilgiler sağlayarak, bu kozmik yapı taşlarının milyarlarca yıl içinde nasıl evrimleştiğini anlamamıza yardımcı oluyor. Ancak J yalnızca uzaktaki galaksileri gözlemlemekle sınırlı değil. Aynı zamanda kendi galaksimiz Samanyolu içindeki tek tek yıldızları da inceleyebiliyor. Bu yıldızlardan gelen ışığı analiz ederek yıldızların kimyasal bileşimini, sıcaklığını ve hareketini belirleyebilir ve yıldızların yaşam döngüsü ve galaksilerin evrimi hakkında değerli ipuçları sağlayabilir. Sanki evrenin yapı taşlarını daha önce hiç olmadığı kadar ayrıntılı incelememizi sağlayan güçlü bir mikroskobumuz varmış gibi. Uzak yıldızlardan gelen ışığı analiz edebilir, onu bir gökkuşağı gibi bileşen renklerine ayırabiliriz. Bu ışık spektrumu, yıldızda bulunan elementlerin parmak izlerini ortaya çıkararak bize neyden yapıldığını ve zaman içinde nasıl değiştiğini söyler. Belki de J W S T'nin görevinin en heyecan verici yönlerinden biri, Güneş sistemimiz dışındaki yıldızların yörüngesinde dönen gezegenler olan öte gezegenleri inceleme yeteneğidir. Önceki teleskoplar öte gezegenlerin varlığını tespit edebilirken, J W S T bir adım daha ileri giderek yaşam belirtileri aramak için atmosferlerini analiz edebiliyor. Bir öte gezegen yıldızının önünden geçtiğinde yıldız ışığının küçük bir kısmı gezegenin atmosferinden geçer. Bu ışığı analiz ederek J W S T atmosferin kimyasal bileşimini belirleyebilir ve su buharının, metanın, karbondioksitin ve yaşamın varlığını gösterebilecek diğer moleküllerin varlığını ortaya çıkarabilir. Bu, dünya dışında yaşam arayışımızda bir oyun değiştirici. Sanki uzayda uzaktan algılama laboratuvarımız varmış gibi, uzak dünyaların atmosferlerini incelememizi ve oksijen, metan veya diğer biyolojik imzaların varlığı gibi yaşamın açıklayıcı işaretlerini aramamızı sağlıyor. Bunlar, dünyada öncelikle canlı organizmalar tarafından üretilen kimyasallardır. J W S T, bir öte gezegenin atmosferinde güçlü biyolojik imza kanıtları tespit ederse olasılıkları hayal edin. Bu, insanlık tarihindeki en derin keşiflerden biri olur ve evrendeki yerimize ilişkin anlayışımızı temelde değiştirir.